Olmayabilir bu arada. Giderek yaygınlaşan HEIF formatını henüz her yazılım programı açmayabilir. Ancak en çok kullanılan güncel yazılımlı Photoshop, Lightroom ve Luminar Neo gibi programların açtığını söyleyebiliriz. Bit derinliği demişken kısaca ne olduğundan bahsedelim. Sonra da uygulamaya geçelim. Renk derinliği olarak da bilinir. Tek bir pikselde ne kadar renk, parlaklık ve doygunluğun görüntüleneceğini ifade eder. Daha fazla bit derinliğine sahip dosyalarda renk ve ton geçişleri çok daha akıcıdır. JPEG gibi sekiz bitlik bir dosya on altı nokta yedi milyon, HEIF gibi on bitlik bir dosya bir nokta sıfır yedi milyar ve RAW gibi on dört bitlik dosyalar dört trilyona kadar renk potansiyeli barındırır. Bu neden önemli? Bit derinliği arttıkça renklerde daha ince geçiş ve yumuşak gradyanlar olur. Özellikle fotoğrafı düzenlerken renk kaymaları ve dalgalanmalar oluşur.